Ekibi gelmedi mi hala? Trafikten herkese haber verdik. Nerede bunlar?
Yok yok geliyorlar, merak etme, geliyorlar. Geliyorlar.
Bizi kurtarabilecekler mi sence? Umudunu kaybettim deme sakın. Ben umudumu hiç kaybetmem. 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 Kurtulacağız. Hiçbir şey olmayacak. Kurtulacağız.
Cihan geldi. Kamyon geldi Cihan, tamam. Kızlar sakin olun lütfen.
Meleklerin çıkacağı kadar çeksinler yeter.
Tamam tamam Cihan. Cihan şimdi çekecekler, merak etme.
Tamam tamam. Hadi. Hadi Allah'ım, hadi Allah'ım yardım et. Lan ne oluyor ya? Ne oluyor? Telefonum mu çekmiyor? Ne oluyor ya?
Cihan, duyuyor musun beni? Ah dondu, Allah kahretsin.
Hayır ya. Hayır. Hala! Beni duyabiliyor musun hala? Ya yapma bunu şimdi ya. Çek, çek. Hala!
Çok şükür, geçmiş olsun. Çok şükür.
Bitti. Bitti. Bitti.
Duyuyor musun beni? Kesiliyor.
Aman Allah'ım, araba gidiyor. Araba gidiyor.
Hayır! Allah'ım hayır.
Yok yok Cihan yok, ikisi de kurtuldu, şükürler olsun.
Hala?
Merak etme, korkma. Burada Melek bak. Melek de burada, Sevilay da burada.
Çok şükür.